Buna göre A ve B kentleri arası kaç kilometre demişim. Soruyu bir okuyalım arkadaşlarım. İki hareketli A kentinden B kentine aynı anda saatte 45 ve 60 km hızlarla hareket ediyorlar. A kentinden B kentine aynı anda, tamam. 6 saat sonra hızlı giden araç B kentine varıp hiç durmadan geri dönüyor. Okey. Ve diğer araçla karşılaşıyor. Arkadaşlar şimdi hemen bunu şeklini çizelim. Şimdi A kenti var, B kenti var. A kentinden B kentine iki tane araç var. Biri 45 km hızla gidiyor, biri 60 km hızla gidiyor dostlarım. Tamam mı? Hızlarım benim bunlar. Şimdi hızlı olan araç gidiyor, geliyor. Bu geldiği yere C noktası diyelim. 45'e gelen araçla burada karşılaşıyor arkadaşlar. Yani şurası karşılaştıkları nokta. Hani bu adam önden, hızı büyük olduğu için önden gidecek arkadaşlar 60 km. Ama B'den geri dönüyor. Gitti, geldi, karşılaştı. Arkadaşlar buradaki yola da x metre diyelim. Tamam, ne olduğunu bilmiyorum ben. X kilometre böyle geldi diyelim. Şimdi arkadaşlar 45 kilometre hızla giden araç 6 saatte kaç kilometre yol alacaktır? Yani 45 çarpı 6'dan 270 mi yapar arkadaşlarım? Yani 45'e giden arkadaşlar A'dan C'ye gelmedim daha. O zaman burası bir kere 270 kilometre. Bunu buldum. Peki 60 kilometre giden araç toplam kaç metre yol aldı? 60 çarpı 6'dan 360 kilometre yol aldı. Yani toplamda A'dan giden adam bak şöyle gitti, böyle geldi. Toplamda ne yaptı? 360 kilometre yol aldı. Arkadaşlar şimdi elime iyi bakın. Ben buradan bak böyle gitmem benim ne kadar toplamda? 270 artı x değil mi? Bir de böyle geldim artı x daha gelmedi mi? Eşittir 360 demeyecek miyim? Bak bir daha yeşil yapıyorum bak. Böyle gitti hızlı giden araç. Toplamda bak 270 buradan aldı. X de buradan aldı. 270 artı x. Bir de bu böyle geldi. Bir x kadar daha yolu geldi. 360 eşit. Yani amacım buradan x'i bulmak gençler. 270 artı 2x eşittir 360. 2x eşittir 90. X buradan 45 geldi. X'i bulduk 45. Bana ne diyor bu adam? A ve B kent arası kaç kilometredir? Arkadaşlar A'dan B o zaman kaç kilometre? 270 artı 45'ten 315 kilometre diyeceksiniz dostlarım. Anlaştı mı soru tarzı da? Haydi bakalım geçti.